Arkadaşlar, Silifke'den hepinize merhaba. Deniz Hanım çok yakın katıldı ailemize. Birkaç gün önce ilk ürünlerini aldı ve ilk ürün deneyimini kendisinden dinleyelim.
Merhaba, ben Deniz. Evet, ilk günüm benim yani 10-15 günden fazladır. Şurada bir göğüs ağrım vardı. İşte MR çektirdim. Sonra işte EMT de çektirdi ki sinirlerde bir sıkıntı var mı, uyuşma vardı vesaire. Sonra işte dün Şule Hanım'ın yanına gittim. Bir tane bant aldım. Şu arkama kendisi yapıştırdı. Ve dünden beri çok çok rahatım. Yani %50'si gitti. Şimdi %100 demeyeyim, yalan olur. Ama mesela ben yataktan kalkamıyordum. Kalkarken şu göğsümün ikisi arasında acayip sıkışma. Veya dün hastanede 4 saat bekledim. O kadar kötüydüm ki görenler hocam size ne oldu, iyi misiniz diyorlardı. Bugün yani hastane çıkışı gittim Şule Hanım'a, yapıştırdım ve iyiyim.
Ağrılara veda ettiniz.
Ya şu an için %50'si gitti ilk günde.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
<laughs> Ya şu an evet, yani şu an için tavsiye ederim, en azından şu ağrı bandını ben test ettim, onayladım.
Ürünümüzü herkese tavsiye edecek Teşekkür ederiz. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.